Sherlock. Molly Hooper rolü kitaplarda ve kısa hikayelerde yok. Dizide de sadece Sherlock'un insan ilişkilerinin nasıl olduğunu izleyiciye göstermek için yazılan tek bölümlük bir karakter olması planlanmış. Fakat Louise Brealey'nin performansı o kadar çok beğenilmiş ki Molly kalıcı bir karakter haline gelmiş. Dr. John Watson rolünde izlediğimiz Martin Freeman ilk kez seçmelere geldiğinde cüzdanını çaldırmış. Performans sergilerken o kadar kötü bir ruh halindeymiş ki kabul edilemeyeceğine kesin gözüyle bakıyormuş. Bir sonraki seçmelere çağrıldığında ise performansı ilkine kıyasla çok daha iyi olmuş. Bu şekilde rolü alabilmiş. Dizinin belli başlı ana karakterlerine zaman zaman eşlik eden yardımcı oyuncuların birkaçı oyuncuların gerçek aile üyelerinden seçilmiş. Birçoğunuzun bildiği üzere Mary'i canlandıran Amanda Abbington, Martin Freeman'ın gerçek hayattaki eşiydi. Maalesef 2016'ya kadar. Sherlock ve Mycroft'un ailesini canlandıran oyuncular Benedict Cumberbatch'in gerçek anne babasıyken Sherlock'un gençliğini canlandıran oyuncu ise yapımcı Steven Moffat'ın gerçek oğlu. Sherlock dizisi IMDb'de en çok puana sahip dizilerde ilk 10'da. Dizinin ekrandaki başarısını düşününce bu hiç de şaşılacak bir durum değil. Yayınlanan ilk bölüm olan A Study in Pink'ten önce çekilen bir pilot bölüm daha var. Ama bu yayınlanmamış. Çünkü neredeyse her şey hazırlık aşamasındaymış. Oyuncular rollere tam oturmamış, Sherlock'un saçı bile kararlaştırılmamış. Gerçek Baker Street'in ve 221B nolu dairenin ne kadar popüler bir turistik mekan olduğunu tahmin edersiniz. Bilmeyenler için bir Sherlock müzesi olduğunu, hatta sadece evin değil sokağın ve çevrenin de Sherlock Holmes temasıyla düzenlendiğini belirtelim. Moriarty'yi canlandıran Andrew Scott, senaryo haricinde kitapları bile okumamış. Kendi benzersiz Moriarty uyarlamasını oluşturmak için böyle bir şey yaptığını söyleyen Scott, buna rağmen akıllara en iyi kazınan Moriarty canlandırmasını ortaya çıkarmış oldu.